T G R T Euro ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Doktorlar Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere okul döneminde çocuk sağlığından bahsedeceğiz ve aramızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Kendisi Türkiye Hastanesi doktorlarından çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Öznur Küçük bizlerle olacak. Ben hemen kendisine de dönmek istiyorum. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Yine her zaman olduğu gibi harika görünüyorsunuz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Hocam uzun zaman oldu aslında değil mi? Değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Bir iki senemiz olmuş. <laughs> Çok mutluyum tekrar sizi aramızda görmekten.
<chuckles> Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam konumuz bugün çok önemli ve keyifli de bir konu aslında.
Evet, evet, evet.
Çocuklarla ilgili değil mi? Okullar açıldı, soğuklar gelmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Peki okul öncesi çocuklarımızın sağlığı için biz nelere dikkat etmeliyiz?
Yani okul öncesi çocuklarımızın sağlığı için esasında biz hani e, sağlam çocuğu ilk bir yaşta daha çok takip edip daha sonrasında birazcık takipleri ihmal edebiliyoruz. Esasında okul öncesinde de biz altı ayda bir çocuk takiplerimizi yaptırmamız gerekiyor.
Evet.
Sağlam çocuk takiplerini. E, herhangi bir e, vitamin eksikliği var mı? İşte beslenme konusunda özellikle çocukların e, dengeli beslenmesi konusunda.
Hı hı.
E, Çünkü herhangi bir şekilde beslenme problemi yaşayan çocuklar da sık hastalanmaya sebep olabiliyor. Ee, ve okul öncesi, hani okul açılmadan önce e, çocukların beslenmesi dışında işte tuvalet eğitimi, dil eğitimi, bunlarla da ilgili olarak mutlaka çocuk hekimlerinden destek alması gerekiyor.
Hı hı.
E, genellikle bütün ailelerimizin bir telaşı, e, okul açıldığında işte çocuklarımız sık hastalanacak, e, işte ne yapabiliriz, nasıl önlem alabiliriz diye. E, genellikle de özellikle okula giden e, çocukların eğer bir kardeşi varsa tabii ki ister istemez kardeş de etkilenebilir mi?
Evet.
Biz bunları çok duyuyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki bir pandemi döneminde hepimiz eve kapandık e, ister istemez.
Evet hocam, maalesef.
E, hani çocuklarımız da okula gidemediler. Daha sonrasında geçen sene maskeli ilk başta eğitime başladık ama daha sonrasında maskeyi çıkardık ve bu sene maskeler de yok. Ve okullar açılmayla beraber, mevsim geçişiyle beraber böyle bir viral enfeksiyonlarda artış oldu.
Artış oldu.
Ee, tabii ki e, benim hani önerim e, bütün ailelerimize okul öncesi çocuklarımız okula başlamadan öncelikle bir e, mutlaka kontrolünü yaptıralım.
Ne hocam, hangi kontroller?
Hani mesela ne kontrol?
Hı hı.
Bir genel muayenesinin yapılması, gelişiminin değerlendirilmesi ve vitamin eksikliği var mı?
Hı hı.
Çünkü ailelerimiz bazen e, çocuklarımız hastalanmasın diye çok fazla vitamin takviyesi yapabiliyorlar.
Hı hı.
Hani duymuştursunuz, propolisti, işte beta glukandı, e, bir sürü hani ilaç e, verebiliyorlar.
Evet hocam, kesinlikle. Hı hı.
Hani tabii ki bunu kontrollü vermek lazım. O yüzden de hani kan değerlerine bakıp eğer bir çocukta bir, bir vitamin eksikliği veya bir kansızlık varsa tabii ki ister istemez çocuk e, hastalanması daha kolay olacaktır. Mutlaka bir e, değerlerine bakılması, yapılması gerekiyor. E, eğer bir eksiklik varsa zaten e, onun takviyesini yaptıktan sonra belki koruyucular başlanabilir.
Hı hı.
Ee, onun dışında dengeli beslenme ile ilgili genellikle okula başladıklarında çocukların sabah kahvaltısı öğünü biraz ihmal edilebiliyor.
Evet, evet.
Çünkü erken saatlerde okula gidiyorlar, işte servise biniyorlar. Ama kahvaltı bizim en önemli öğünlerimizden biri.
Hı hı.
Hani beslenme konusunda birazcık hani çok eğer beslenmeyi sevmiyorsa, kahvaltıyı sevmiyorsa belki evet, yani biraz alıştırılabilir.
Bunlar aslında okul öncesi alıştırılabilir değil mi hocam baktığımızda?
Belki dengeli beslenme tarzında hani e, sevdiği öğünler, sevdiği e, besinlerle beraber kahvaltısı ayarlanmaya çalışabilir.
Hı hı.
Hani kahvaltı alışkanlığını hani alıştırabilirsek çok daha iyi olacak.
Hı hı.
E, kan değerlerine baktık, beslenmesini konuştuk, aşılarını mutlaka yaptırmamız lazım. Hani biz sağlam çocuklarda aşıları çok önemsiyoruz.
Evet.
Ee, ne yazık ki bazen bu aşı karşıtlarımız nedeniyle bazı hastalıklarımız tekrar görülmeye başladı.
Maalesef hocam, evet. Hı hı.
Hani kontrollerde bizim sorguladığımız şeylerden biri bu. Çünkü toplu bir e, ortama girecekler ve ister istemez çocuklar hani çok fazla kendilerini koruyamadıkları için e, hastalıklara açık hale geliyorlar.
Hı hı.
O yüzden de aşılanmasını mutlaka sormamız lazım. E, göz muayenesi hani okula gidecek çocuklarda tabii ki hani göz e, görme problemi varsa hafif de olsa onu değerlendirmek lazım ki çocuk bir sıkıntı yaşamasın, okulunu sevsin diyerek.
Bunlar da çok önemli, evet.
Onun dışında hijyen eğitimi mutlaka, el yıkama, diş kontrolleri, diş fırçalama, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Neden? Hani biz e, zaten havaların soğumasıyla çocuklar e, kalabalık ortama girdikleri zaman bir enfeksiyonlarda, viral enfeksiyonlarda mevsim sebebiyle bir artış oluyor.
Evet.
Ama eğer bir vitamin eksikliği varsa, e, hijyen eğitimimiz biraz zayıfsa, hani el yıkama, diş fırçalama, banyo, hani bunları çok özellikle vurgulamak gerekiyor. Ve dengeli beslenmiyorsa bu aldığımız viral enfeksiyonlar çocuğumuzu daha fazla etkileyebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, hani bu eğitimleri aileyle oturup konuşmak gerekiyor ve tekrar belki
Aslında eğitim gerektiriyor ve ebeveynlerin de çok fazla dikkatini çekmesi gereken bir konu diye düşünüyorum, değil mi hocam?
Evet, evet. Yani hani e, çünkü bazen e, bazı ailelerimiz e, hastaneye geldiğinde mesela bir bakıyoruz ki birkaç e, işte çocuğumuzu korumak için hani bazı eğitimler dışında çocuğumuzu korumak için bazen ilaç yüklemesi de yap- yapıyor olabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim çok hani işte okula gidecek ne takviyesi yapayım, işte ne kullanalım, bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için.
Hı. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için değil mi hocam?
Ama biz zaten e, dengeli beslenirsek hani bağışıklık sistemimiz yaşla beraber zaten kuvvetlenecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki e, vitamin eksikliğimiz varsa, bir kansızlığımız varsa bu doktor kontrolünde takviye edilmesi gerekiyor.
Hani, e, bazen biz kış döneminde omega balık yağları takviyesini öneriyoruz ama hani bizim, e, önerimiz ve tercihimiz bunun hekim kontrolünde yapılması.
Hı hı. Yapılması.
E, çünkü, e, bazen, e, tetkiklere baktığımızda bazı vitaminlerimizde ciddi yükseklikler olabiliyor.
Hı hı.
Mesela, e, bazı ailelerimiz...
Ve her çocuk da vitamini de kabul etmiyor diye biliyorum, değil mi hocam?
Nasıl?
Her çocuk da vitamini kabul etmiyor vücut olarak da, yapısal olarak da.
Yani hani şöyle edebiliyor, biriktirip toksik dediğimiz, e, zararlı seviyeye gelebiliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Mesela biz pandemide D vitaminin önemini çok gördük ve D vitamini kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Mesela biz, e, çocuklara D vitamini ampulünü kırıp içirmeyi önermiyoruz. Ama bazı ailelerimiz D vitamini önemli deyip tabii ki, e, ne yazık ki hani, e, sosyal medya işte, e, bazı yanlış bilgilerle beraber o ampulü içebiliyorlar ve D vitamini intoks dediğimiz zehirlenmelerle karşımıza çıkabiliyorlar.
Hımm. Evet.
O yüzden de hani, e, hekim arkadaşlarımıza mutlaka danışmamız gerekiyor.
Danışarak.
Bu çok önemli.
Hı hı.
E, tabii ki hani iki çocuk annesiyim ben de.
Evet.
E, oğlum on beş yaşında, kızım sekiz yaşında.
Allah bağışlasın, evet.
Tabii ki hani, e, anneleri, aileleri de anlıyorum.
Bilinçlenmek ve eğitim kesinlikle çok önemli değil mi hocam?
Çok önemli.
Evet. Hı hı.
Hani, e, ister istemez hani kalabalık ortamdalar. Bu sene dediğim gibi biraz erken başladı enfeksiyonlarımız.
Evet.
Çünkü maskelerimiz yok. Aileler de bu biraz...
Yani çocuklar neredeyse iki sene bir pandemi süreci yaşadılar ve birden topluma karıştılar tekrar, değil mi hocam?
Evet, evet. Hı hı.
Bu da zorlu bir süreç, evet.
Evdelerdi, yani hani evdelerdi, online eğitime ne yazık ki maruz kaldılar.
Enfeksiyona açıklar aslında şu anda bir.
Enfeksiyona açıklar.
Hı hı.
E, tabii ki geçen sene dediğim gibi maske koruyordu. Fakat bu sene maske yok.
Hı hı. Hı hı.
Maske olmadığı için hani şöyle, e, esasında biz iki üç sene öncesinde de bunları yaşıyorduk. Es-, okullar açılıyordu ve hastalıklar artıyordu.
Evet. Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Fakat iki sene evde kalındı. Sonra maskeyle eğitime gidildi. E, dolayısıyla şimdi biraz aileler aa işte paniklemeye başladılar. Hani neden bu kadar çok sık hastalanmaya başladı? İşte bu senemiz kötü mü geçecek?
Hı hı.
Hayır, bu senemiz kötü geçmeyecek. Her seneki gibi güzel bir şekilde geçeceğiz. Ve hani, e, en önemli şeylerden çoğu viral enfeksiyon. Ve viral enfeksiyonlarda belli bir süreç vardır ve o süreci tamamlamalarını isteriz biz ailelerden.
Hı hı.
Mesela ateş. Hani ateşin eğer, e, bir bakteriyel enfeksiyon değilse, muayenesinde hekim arkadaşımız bir bakteriyel enfeksiyondan şüphelenmediyse gereksiz antibiyotik kullanımını da kesinlikle önermiyoruz.
Evet, o konuya da değineceğim hocam. Çok önemli bir konu aslında antibiyotik kullanımı.
Yani evet, evet gereksiz çok antibiyotik kullanımı oluyor ne yazık ki.
Kesinlikle, evet. Hı hı.
Ee, hani bizim hiç önermediğimiz, çünkü biz antibiyotik kullandığımızda esasında normalde bizim vücudumuzda, e, bizi koruyan florayı da bozmuş oluyoruz.
Hımm.
Ve çocukları daha hastalıklara açık hale getiriyoruz.
Getirmiş oluyoruz aslında.
Ne yazık ki hani mesela, e, kullanılanlardan biri de probiyotikler.
Özellikle okula dönem, döneminde hani çocukların bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için probiyotik vermeye çalışıyoruz.
Hmm.
Ama biz bir yandan probiyotik vermeye çalışıp bir yandan da antibiyotik kullanıp o florayı bozabiliyoruz ne yazık ki.
Evet.
E, o yüzden de hani e, mutlaka danışılarak e, ve e, eğitimlerine dikkat ederek e, takiplerimizi yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Hani e, kesinlikle hani antibiyotik e, gereksiz yere kullanmamak gerekiyor.
Hı hı.
O çok önemli.
Ya biz annelerde genellikle var hocam. Siz de anne olduğunuz için bilirsiniz zaten. Aman göğsüne inmeden, ciğerlerine inmeden hemen bir antibiyotik başlayalım deriz.
Evet, yani şöyle hani viral enfeksiyon, hani soğuk algınlığı diyoruz biz, genellikle virüsler sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu virüsler işte burun akıntısı, hafif ateş, öksürükle beraber seyrediyor bu dönemde. E, tabii e, çocuklar kalabalık ortamda hani hapşırmayla, e, solunum yollarıyla beraber enfeksiyon aldıklarında E, tabii onu ama işte zamanla öğreniyorlar esasında.
Bir çocuk bilmiyordu, elini kapatmayı da bilmiyor yeri geliyor. Hı hı. Evet, öğrenecek.
Hani çocuklar e, işte hapşırdığında e, elini kapaması, öksürdüğünde kapaması gerektiğini öğreniyorlar.
Hı hı.
E, onun dışında bağışıklık sistemimiz de o virüsleri gördükçe onunla mücadele etmeyi öğreniyor. Bu dönemde hani çocuğumuza iyilik yapmaya çalışırken çok böyle hani zarar vermemek de önemli.
Hı hı.
Dediğim gibi hani son Sağlık Bakanlığı'nın şeyiyle beraber, uygulamasıyla beraber biliyorsunuz hani reçetesiz antibiyotik alamıyoruz. Bu çok güzel bir şey bizim için.
Antibiyotik artık kullanamıyoruz. Evet hocam. Hı hı.
Çünkü viral enfeksiyonlar tamam belki uzayarak bakteriyel enfeksiyona dönebilecek. Belki hani bir soğuk algınlığı, işte kulak enfeksiyonu, otit veya aşağı inip bronşite dönebilir.
Hı hı.
Ama bunu hani biraz izleyerek hani direkt ateşlendiğinde hemen antibiyotik vermemek gerekiyor.
Takip ederek.
Normalde e, ateşten korkuyoruz çünkü ateşli havaleden korkuyoruz ister istemez.
Evet hocam. Hı hı.
E, fakat hani o o anki çocuğun e, işte havale eşiğine dediğimiz konvülsiyon eşiğine, işte e, geçirilen enfeksiyona, çocuğun immün sistemine göre her enfeksiyonda havale geçirilecek diye bir kural yok.
Hı hı. Yok.
Normalde e, mesela Dünya Sağlık Örgütü, işte e, Avrupa e, Pediatri Derneği mesela ateş düşürücü verme sınırını otuz dokuz olarak değerlendiriliyor.
Hımm.
Fakat hani hiçbir aile bunu ne yazık ki yapamıyor.
Maalesef evet.
Fakat biz en azından şunu ailelere öğretmeye çalışıyoruz. Yani ateşimiz hani e, kulaktan ölçtüğünüzde otuz sekiz ve üzerindeyse ateş düşürücü vermeye hani dikkat edelim.
Hımm.
Çünkü verdiğimiz ateş düşürücü bir Calpol bile parasetamoldür.
Hı hı.
İçerisindeki etken madde olarak baktığımızda karaciğerlerimize zarar verebilir. Veya ibuprofen grubu dediğimiz ateş düşürücü bir mide kanamasına sebep olabilir. Yani e, gerekli yerde gerekli tedavi.
Aslında antibiyotik kadar da ateş düşürücüler ne kadar, değil mi, zararları olduğunu da bilmiş oluyoruz.
Evet, yani hani çocuğumuza dediğim gibi hani zarar vermeden bu e, geçici süreci en iyi şekilde atlatmak. En güzeli o.
Evet.
E, mutlaka dediğim gibi hani e, biz enfeksiyonlardan korkuyoruz. Fakat e, mutlaka bir e, diş muayenesini yaptıralım. Çünkü ağız diş sağlığı iyi olmayan bir çocukta kaptığı enfeksiyon çok daha hızlı ilerleyebilir.
Yani o çok önemli. Diş fırçalama çok önemli.
Çok önemli.
Ee, dediğim gibi hani hijyen eğitimi mutlaka. Ee, ben e, kızımın okulunda okul doktorluğu da yapıyorum. Hani hatta bazen böyle bilgilendirmeler yapıyorum.
Harika. Çok güzel.
Oradaki e, çocuklara ilk öğrettiğimiz dengeli beslenme. İşte kahvaltılarını yapmalı.
Hı hı.
İşte düzenli öğün.
Düzenli uyku değil mi hocam? Hı hı.
Evet, düzenli öğün. Onun dışında uyku. Uyku çok önemli. Çünkü sabah çok erken kalkıyorlar ve biz hani hep biliyoruz ki gece on ile yirmi iki ile iki arasında büyüme hormonunun salındığı saatlerdir. Ve mutlaka o saatten önce yatmak gerekiyor. Hani uykusu, uykusuz bir çocuk dolayısıyla okula ve okul veriminin düşmesi dışında okula isteksiz de gidiyor.
Ne kadar verimli olabilir değil mi hocam?
Hani sabah kaldırmanız zor oluyor, okula isteksizler başlıyor.
Evet. Hı hı.
Onun dışında verimi düşüyor, okul başarısı düşüyor ve e, vücut direncimiz de düşüyor. Dolayısıyla hastalıklara daha açık hale geliyoruz. Hani bunların hepsinin dengeli bir şekilde e, takip edilmesi gerekiyor. Bu da düzenli takiplerle. Hani okul öncesi dediğim gibi altı ayda bir, okul çağında da senede bir mutlaka kontrollerin yapılması önemli.
Kesinlikle. Aslında burada ebeveynlere de çok büyük görevler düşüyor değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Yani bu eğitimlerin aslında yapılması gerekmez mi hocam? Keşke böyle bir hani bir proje, bir çalışma olsa her hani okul öncesi bir anne babaya, belki yapılan çalışmalar da vardır. Belki hastanelerimizde de vardır. Siz böyle bir şey düşündünüz mü hiç?
Yani hani e, tabii ki şöyle hani yapılabilir, e, tabii ki hani eğitimler verilebilir.
Hı hı.
Biz hani elimizden geldiğince hani e, takip edebildiğimiz hastalarımıza yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki böyle bir projede her zaman yer almak isteriz biz çocuk hekimleri. Çünkü e, bizim amacımız hiçbir çocuğumuza zarar vermeden onu sağlıklı e, birey halinde büyütebilmek.
Gelmesin, evet. Hocam şunu da söylemek istiyorum. Bu durumda yine başa dönüyoruz. Daha önceki programımızda da konuştuk.
Hı hı.
Aşının önemine de geliyoruz aslında değil mi?
Evet, aşı çok önemli, evet.
Hocam biraz bahseder misiniz? Neden bu kadar çok önemli aşı? Şu anda enfeksiyonlardan bahsediyoruz.
Hı hı hı. Yani aşılar mesela biz e, bebeğimizi yeni doğandan itibaren aşılamaya başlıyoruz.
Özellikle okul döneminde. Hı hı. Evet.
İşte ilk doğduğunda hepatit aşısı yapıyoruz. Sonra birinci ayda hepatit aşısı. Bunlar e, bizim kalabalık ortamda çocukların temasla beraber mesela kızamık olsun, kızamıkçık, kaba kulak, bunlar kalabalık ortamda temasla, solunum yoluyla bulaşabilen enfeksiyonlar.
Hı hı.
E, ve çocuklarımız da ağır seyredebiliyor. Biz aşıyla beraber bu enfeksiyonların bulaşmasını engelliyoruz.
Engellemiş oluyorsunuz.
Dolayısıyla en azından mesela ben ilk bu işe başladığım zaman, hani çocuk asistanlığı hekimliğine başladığım zaman biz kızamık vakalarını bitirmiştik aşılamayla beraber.
Hı.
Fakat ne yazık ki şimdi tekrar kızamık vakalarında bir artış oldu. Ve bazen e, Sağlık Bakanlığı dokuz ay ile on iki arasındaki çocukları korumak için kızamık aşısını tekrar ek bir doz olarak yapılıyor. Normalde biz kızamık, kızamıkçık, kabakulak bir yaşında yapıyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Fakat e, artıştan dolayı dokuz ay ile on iki arasındaki çocuklara ek bir doz kızamık aşısı yapılabiliyor.
Hı.
Yani hani çünkü aşılarla beraber biz işte difteri, tetanoz, boğmaca, yani hani normalde artık e, akademik bir yönüm olduğu için biz öğrencilere De, de, derslerde tetanozu işte veya difteriyi e, slide olarak gösteriyoruz.
Evet. Hmm.
Ama eğer aşılama olmazsa bu vakalarda artış olacağı için ne yazık ki görmek zorunda kalacağız. O yüzden aşılamalar çok önemli. E, bu pandemide mesela aşı çıksın diyerek herkes dört gözle bekledi.
Kesinlikle hocam. Artık evet.
Evet, aşılarla beraber çok güzel, belki de hani toparlanması belki daha uzun sürecekti. Bilmiyoruz. Hani ama e, biz aşılamalarla beraber pandemiyi e, bitirmeye başladık. Bu da bizim için güzel bir şey.
Evet.
Aşılama önemli.
Özellikle anne babalara duyuralım değil mi hocam?
Evet, aşılama hani çocuklarımızın sağlığı için yani hani çok evet böyle bir aşı karşıtı var.
Aşılama. Aşı karşıtı çok insan var çünkü. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımızın aşıyla beraber gelecekte sıkıntılar yaşayacağıyla ilgili e, şüpheler var.
Hı hı.
Ama şu ana kadar tespit edilmiş, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün aşıya bağlı bir e, komplikasyon ne yazık ki hani bir sonuç, öyle bir şey yok.
Yok.
E, literatürde öyle bir, bir veri yok.
Hı hı.
Dolayısıyla biz çocuk hekimleri mutlaka aşılamayı öneriyoruz.
Öneriyorsunuz. Evet, yine ben antibiyotik kullanımına geliyorum hocam. Şundan dolayı geliyorum. Covid sürecinde bile e, Covid geçirmiş çocuklar oldu, bebekler oldu ve o süreçte bir antibiyotik kullanımı verilmedi.
Hı hı. Yani çünkü viral enfeksiyon, yani hani viral enfeksiyon, dolayısıyla viral enfeksiyonda siz antibiyotik vererek e, sadece çocuğu etkiliyorsunuz.
Oradaki bir, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Hani çocuğun işte karaciğer böbrek fonksiyonlarını etkiliyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü sürece bir etkiniz yok. Biz Covid'de şanslıydık e, çocuklar olarak. Hani e, erişkinler kadar çok ağır seyretmedik.
Hı hı.
İşte eğer altta yatan bir bağışıklık sistemiyle ilgili bir sıkıntısı varsa veya kronik hastalığı varsa e, o çocuklarımızı sıkı takip ettik.
Hı hı.
Tabii ki evdeydik, maskeliydik.
Hı hı.
Herkes maskeliydi, aileler maskeliydi. Ee, Biraz çocuklarımız Covid'i daha rahat atlattık. E, Fakat bu son dönemde yeni mutasyonlar çocuklarımızı da etkilemeye başladı.
Başladı değil mi hocam?
Biz ateşli tüm çocuklardan Covid istiyoruz, Covid P C R istiyoruz.
Hı hı. Şu dönemde istiyorsunuz hocam tekrar.
İstiyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü en azından bir ateşimizin sebebini biliyoruz.
Hı hı.
İkincisi, normalde biz hani viral enfeksiyonlarda diyoruz ki yetmiş iki saat ateş takibi yapalım. Ateşimiz düşmezse takiplerimize devam edelim. Hani mutlaka kontrole getirelim, takiplerimizi yapalım.
Hı hı.
Ama bazen viral enfeksiyon, bu Covid'de olsun diğer viral enfeksiyonlarda bazen beş güne kadar da uzayabiliyor.
Uzayabiliyor.
Dolayısıyla hani bizim sürecimizi devamı açısından da önemli.
Hı hı.
Bir de hani e, hep aileler ateşte eğer sebebini bulamazsanız ister istemez tedirgin oluyorlar. Hani neden ateşleniyor?
Hı hı.
Acaba bir şey mi var? Ve e, Covid tanısını koyduğunuzda en azından ateşinin sebebini ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Bir de Covid tanısı koyduğunuzda çocuğumuzun evdeki izolasyon süresini uzatıyoruz. Yani hani normalde e, eğer bir viral enfeksiyon düşünüyorsak hani veya bir viral e, soğuk algınlığı düşünüyorsak üç beş gün rapor verirken hani Covid'de yedi gün rapor veriyoruz ki diğer çocuklara e, bulaşını engelleyelim diye.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ve ilginç olan e, Covid çocuklarda her şekilde ortaya çıkabiliyor. Bir baş ağrısı, vücut kırgınlığı, ishal, kusma, ateş, Yani her şekilde, hani erişkinler gibi tipik böyle bir özelliği yok ne yazık ki.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de biz ateşli çocuklardan COVID istemeyi tercih ediyoruz.
E, bu dönemde de aslında çocuklar hasta olunca da okula göndermememiz gerekiyor bu durumda, değil mi hocam?
Tabii o çok önemli. Yani hani evet, çok güzel bir noktaya dokundunuz.
Hı hı, evet. Hı hı.
Yani hani normalde yaptığımız en büyük hatalardan biri o ne yazık ki.
Evet.
E, hasta çocuklarımızı okula yollamamamız lazım. Yani hani e, hem diğer çocukları korumak açısından hem de kendi çocuğumuzu korumak için.
Evet. Hı hı.
Çünkü bir viral enfeksiyon geçiriyor, bir soğuk algınlığı geçiriyor diyoruz.
Hı hı.
Biz o ortama yolladığımız zaman başka bir enfeksiyon kaptığında kendi çocuğumuz o enfeksiyonu daha ağır geçirebilir. Çünkü viral enfeksiyonlar vücut direncini düşürdüğü için hem biz e, iki yönlü esasında okula yollamamız gerekiyor.
Evet. Hem karşı tarafa da değil mi?
Hem karşı tarafı hem kendi tarafı açısından okula mutlaka yollamamız gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani hani biz genellikle bütün enfeksiyonlarda çocuklarımızı evde tutmayı tercih ediyoruz.
Evet. Peki hocam okul çağında en sık görülen hastalıklar neler? Enfeksiyonlardan bahsettik ama hazır okullarda açılmışken.
Hı hı. Yani en sık görülen enfeksiyonlar viral üst solunum yolu enfeksiyonları.
Hı hı. Üst solunum yolu enfeksiyonu.
Bunun dışında e, ishaller görebiliyoruz. İshal kusma vakaları, işte tuvalet hijyen eğitimlerinden dolayı.
Hı hı.
E, işte altıncı hastalık dediğimiz hastalık bazen okul öncesi dediğimiz üç dört yaşlarında bazen görülebiliyor.
Hı hı.
El ayak ağız hastalığı, hani döküntülü hastalıklar e, ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
En sık gördüğümüz zaman genellikle viral üst solunum yolu enfeksiyonları.
Evet. Hocam ben sizi hazır yakalamışken başka hemen konulara da geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü vaktimiz azalmaya başladı.
Hı hı.
Hocam çocuklarda tuvalet eğitiminden bahseder misiniz bir anne olarak?
Yani şimdi şöyle, tuvalet eğitimi evet hep bütün ailelerin e, yani çok baskı istemiyoruz.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Baskı kurmalı mıyız hocam aslında? Ben çok fazla baskılıyorum gibi geliyor çünkü.
Yani çocuğun hazır olduğunu hissettiğimizde tuvalet eğitimine başlamamızı istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Genellikle ortalama iki yaş civarında. E, mesela bu da e, hani kesin kural gibi değil. Hani iki yaşından önce çocuk hazırsa tuvalet eğitimine, genellikle bununla ilgili tam e, bir şey yok, karar yok.
Hı hı.
Hani öncesi başlayalım mı?
Hı hı.
E, biz genellikle gördüğümüz öncesi başladığımızda ileride bir e, idrar kaçırma veya işte büyük tuvaletini kaçırma gibi sıkıntılar olabiliyor.
Hı.
Veya kabızlık gibi problemler oluşabiliyor. Genellikle biz ideal olarak iki yaşını tercih ediyoruz.
Hı hı.
Ama bazen çocuklar iki yaş geçmesine rağmen de tuvalet alışkanlığını oturtamayabiliyorlar.
Hı hı.
İşte bezden rahatsız olması, işte tuvaletini beze yaptığında e, gösteriyor olması veya e, biz ailelere şunu söylüyoruz. Yani siz her tuvalete gittiğinizde çocuğunuzla beraber hani oraya oturduğumuzda tuvaletimizin, e, büyük tuvaletimizi ve yani küçük tuvaletimizi lavaboya tuvaleti yapmamız gerektiğini öğretmek, konuşmak ve çocuk rahatsız olmaya başladığında da e, eğitime başlamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yapılan hatalardan biri genellikle e, işte çocuk Tuvalet eğitimine başladıktan sonra işte idrarını kaçırmaya başladığında veya büyük tuvaletini söylemediğinde hadi biz tekrar bez takalım. Asla bunu yapmamak gerekiyor.
Hmm.
Hani başladıysak sonuna kadar beraber anneyle, hani o aileyle çocuk arasındaki ilişkiyi kurup tuvalet eğitimine devam etmek gerekiyor.
Hı hı.
Mesela e, yapılan şeylerden biri gece bezlemeye devam edelim.
Devam etmek.
Hayır, onu çok önermiyoruz açıkçası.
Gündüz aslında normal bir şekilde. Evet hocam.
Çünkü çocuk uyandığında altında bez olduğunda başa dönebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani ne diyoruz? Evet, bazen ilk dönemlerde altına kaçırmalar olabilir. Hani diyoruz ki yatağının altına işte koruyucular koruyarak hani e, yapabilirsin, evet arada böyle olabilir. E, ama biz e, gece tuvaletimiz geldiğinde uyanmayı öğrendiğimizde bu da geçecek diyerek çocuğu teşvik ederek e, hani e, bazen mesela büyük çocuk, evet konuşarak, iletişim kurarak bunu atlatabiliriz ama en önemli kriter çocuğun hazır olması.
Hı hı. Konuşarak aslında değil mi hocam? Onun, evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Bazen e, şimdi erkek çocuklarda bazen gecikebiliyor. Hani bu mesela kız çocuklarında tuvalet alışkanlığı daha kolay gelişebiliyor ama erkek çocuklarda bazen iki buçuk üç yaşı bulabiliyor.
Evet. Hı hı.
Mesela e, okula gidiyorsa çocuk okuldan eğitim konusunda destek alabiliyoruz. Çünkü bazen çocuk aileye tepki olarak da bizi bırakmak istemeyebiliyor.
Hı.
Hani konuşarak veya kendi yaşıtlarının okulda bezsiz olduğunu görerek biraz daha böyle e, teşvik edilebiliyor. Mesela bazı e, küçük çocuklar büyük tuvaletinden özellikle çok korkabiliyorlar.
Hı.
Hani onun e, kendinden e, hani aa bu nasıl çıkar diye. O yüzden de eğitim çok önemli.
Farklı bir şeymiş gibi.
Hani hep e, ister okul öncesi eğitimler olsun, ister bunlar olsun. Hani bu normal bir süreç. İşte basıyoruz ve gidiyor.
Evet.
Hani onu içimizden tutmamak gerektiğini, işte e, teşvik edip hani alkışlayarak evet e, geçti, bitti.
İletişim kurarak.
Hani iletişim kurarak bunu atlatabiliyoruz.
Hı hı.
Ama en önemli kriter çocuğun hazır olması.
Evet. Hocam hemen şunu da sormak istiyorum size. Ambalajlı ürünleri çok fazla tüketiyor çocuklarımız. Bu durumda özellikle okulda. Evet, okul annesi, okul öncesi annesi beslenmesini hazırlıyor, okula gönderiyor ama orada kantinden alıyor yine ambalajlı ürünleri.
Hı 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 hı.
Yani bu durumda ne yapabiliriz?
Yani hani yeni Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın önerileriyle beraber okullardaki kantin olayını e, ara verdirmeye çalışılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani okullarda kantin olması, paketli ürünler hiç tercih etmiyoruz. Yani hem çocukların hormonal yapısını bozuyor.
Hı hı.
Mesela son dönemlerde obezitede bir artış var. İşte alerjik reaksiyonlarda artış var. Çünkü doğal beslenmeyip paketli ürünlerle beslendiğimiz için.
Hı hı.
Mesela e, aileler işte e, kola vermeyip ice tea veriyorlar ama ice tea'nin içerisinde şeker oranı daha yüksek baktığımızda.
Evet.
Hani hiçbir şekilde paketli ürünleri önermiyoruz. E, tabii ki tercihimiz hepimizin istediği anne olarak hani e, okullarda kantinin kaldırılması.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o kantinler olduğu sürece çocuklar arkadaşlarının yediğini görerek kendileri de yemek istiyorlar.
Evet.
Ee, hani paketli ürünlerin hani çocuklara anlatmak gerekiyor. Bu paketli ürünler zararlı. Tabii ki onların da e, böyle bir cezbedici özelliği var ister istemez.
Tabii dikkat çekiyor hocam. Evet, evet, kesinlikle. Hı hı.
Arkadaşlarından görünce kendileri de yemek istiyor. E, paketli ambalajlı ürünleri kesinlikle önermiyoruz. Hani dediğim gibi biz son dönemlerde çocuklarda obeziteyle, bu pandeminin de evde oturmalarıyla beraber çocuklarda bir kilo alımıyla ilgili aynen hani e, ister istemez bizler de mutfağa falan çok girmeye başladık.
Hı hı. Evet hocam. Fast food tüketimi değil mi? Evet. Hı hı. Evet, evet.
Hani e, obezitede bir artış oldu.
Hı hı.
Bunda paketli ürünlerin de çok fazla katkısı var.
Hı hı.
E, onun dışında alerjik reaksiyonlarda çok artış var. Bunda paketli ürünlerin de var.
Hı hı.
Erken ergenlik, ergenliğe geç girme, çocukların hormonal sistemini bozma ile ilgili. Yani paketli ürünler gerçekten ister istemez kimyasal ürünler hani ve çocuklarımıza asla önermiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani doğal, her şeyin doğalı en güzeli ve dengeli beslenme. Her şeyi, besinleri öğünlü ve dengeli beslenme en ideali.
Evet hocam. Hocam yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz sizinle. Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Özellikle de okul dönemindeki sağlıklı kalmaları için, özellikle anne ve babalara bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için.
Ya Yani bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için mutlaka takiplerimizi, kontrollerimizi düzenli yaptırmamız lazım.
Hı hı. Yapmamız gerekiyor.
E, mutlaka e, önerilen e, takviyeleri yapmak lazım. Hani kendi e, kafamızdan veya işte arkadaşımızın kullandığı ürünler değil, e, doktor arkadaşlarımızın önerdiği ürünleri kullanmak gerekir.
Hı hı.
E, bunun dışında dengeli beslenme, hijyen, uyku her şeyin başında geliyor.
Çok önemli. Hı hı.
Bu bir normal bir süreç. Çocuk büyüdükçe bağışıklık sistemimiz de gelişecek. Bağışıklık sistemi enfeksiyonlarla karşılaştıkça onunla mücadele etmeyi öğrenecek.
Hı.
Ee, hani gereksiz ilaç kullanımı, gereksiz antibiyotik kullanımından kaçınmalı ve bu bir süreç, bir geçecek. Hani e, nasıl e, her şeyin dönem dönem olduysa bu dönem de geçecek.
Dönem dönem değil mi hocam? Hı hı.
Ee, hani e, bazen şunu duyuyoruz biz, işte okuldan alalım mı? Asla bunu önermiyoruz.
Hı.
Çünkü benim ailelere söylediğim şu, siz bu sene okuldan alsanız seneye de aynı durum olacak.
Evet, evet.
Yani biz bunu hep beraber atlatacağız.
Hı hı.
Hani bizlerle beraber diyalog halinde geçireceğiz.
Aynı toplumda yaşıyoruz. Evet, kesinlikle.
Hafif bir şekilde atlatacağız. Tabii ki bazen alerjik çocuklarımız hani ağır geçirebiliyorlar.
Hı hı.
Özellikle bu mevsim geçişlerinde viral enfeksiyonlar alerjik olayları tetikleyebiliyor. Onlarda da e, hekim kontrolünde bazı koruyucu ilaçlarımızı kullanarak onların da bu viral enfeksiyonları işte hani ciğerlerine iniyor, hırıltısı başlıyor dedikleri durum bu.
Hı hı. Hı hı.
E, onları da kontrollerle beraber aşağı inmeden, hani ciğerlerine inmeden, hırıltısı olmadan doktor kontrolünde en iyi şekilde atlatabiliriz.
Bilinçli bir şekilde, evet. Hı hı.
Ama takipler önemli. Yani o çok çok.
Evet. Burada annenin takibi de çok önemli aslında baktığımız zaman değil mi hocam?
Tabii ki annenin takibi hani e, ateşleri olsun, enfeksiyonları olsun.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, işte mesela çok buralar sık görüyoruz. İşte boğaz enfeksiyonu çok gözüküyor. İşte bademciğini alsak mı? Hayır, öyle bir şey yok. Bademcik, geniz eti, lenf bezleri bizim savunma mekanizmalarımız.
Hımm.
Enfeksiyonlar sırasında vücudumuz, immün sistem dediğimiz bağışıklık sistemi onlarla mücadele ettiği için bademciklerimiz büyüyor. Biz bademcikleri aldırmayı çok önermiyoruz ama tabii ki çocuğun gelişimini etkiliyorsa, çocuğun uyku kalitesini bozuyorsa, e, senede belli sıklıkla enfeksiyon geçiriyorsa tabii ki bazı durumlarda bu da kontrollerle, takiplerle belirlenecek şey.
Hmm. Hı hı.
Hani e, dediğim gibi hiçbir şekilde bir şey düzeltelim derken diğer tarafı bozmak istemiyoruz.
Bozmak istemiyoruz. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Öznur Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.